Ee, sen daha önce konuştuğumuzda araştırmacı öğrenci ya da yardımcı öğrenci gibi bir şeyden bahsetmiştin.
Evet, evet.
Nedir o?
Asistan öğrenci diye bir e, konum var diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Lisansta e, bölümden birkaç öğrenci seçilerek e, öğretmenlere, öz- özür dilerim, hocalarımıza e, yardımcı oluyorlar.
Hı hı. Hocalar. Hı hı.
Nedir bunlar? Onların, hocaların e, araştırma konularında ufak da olsa işte database'lere girip e, gerekli araştırmaları yapabiliyorlar veya hocalara e, derslerde olsun veya ödev e, araştırmalarında olsun yardımcı oluyorlar.
Hı hı. Hı hı. Anladım. Bir maddi kazancı var herhalde bunun.
Maddi kazancı var tabii. Aynı zamanda e, üniversitedeki hocalarla e, çalışma imkanı bulabiliyorlar ve bir akademisyen nasıl çalışır, hayatı nasıldır, onları gözlemleyebiliyor ve ileride nasıl bir plan yapacaksa o konuda gerçekten hocalar hocalar da bir rehberlik yapıyor.
Hı. Anladım. Anladım. Bir iş deneyimi de Bozsay'da kazanmış oluyor.
Tabii ki. Evet.
Ee,